Bu videoda, geçici oturum kartı başvurusu nasıl yapılır, başvuru sayfası nasıl bulunur ve başvuruda gerekli bilgilerin neler olduğundan bahsedeceğiz. Formu sonlandırmak için soyadınızı, adınızı, doğum tarihinizi, doğduğunuz şehri, ülkeyi ve milliyetinizi yazıyorsunuz. Biz denemek için yaptığımızdan dolayı bir sonraki etaba geçemiyoruz. Bilgiler kayıt edildikten sonra başvurunun yapıldığına dair valilikten bize bir e-posta geliyor, randevu bilgileri de 2 gün içinde e-postamıza gönderiliyor. Başvuruyu geçici oturum bitme tarihinden en erken 15 gün içinde yapabilirsiniz. Valilik kesinlikle randevuları atlamıyor. Zamanında valilikte bulunmak gerekiyor. E-postada spam dosyası kontrol edilmeli. İlk başvurudaki adresinizle yenileme adresiniz aynıysa herhangi bir evrak gerekmiyor. Yanınızda eski oturum kartı ve en son resepise olması yeterli. Adres değiştiyse değişikliğe dair belgeler gerekiyor. Kira makbuzu veya kira sözleşmesi gibi. Randevuya giderken, e-posta ile gelen PDF randevu kağıdını yazıcıdan çıkararak, mutlaka yanınızda götürmeniz gerekiyor.